Bu yıl mısır çok oldu, doldu seneler doldu. Bu yıl mısır çok oldu, doldu seneler doldu. Ne yapalım Fadimem, bize Allah'tan oldu. Ne yapalım Fadimem, bize Allah'tan oldu.
Kim bura? Hop hop.
Kız al beni, al beni, hanım ederim seni. Kız al beni, al beni, hanım ederim seni. Ha bu davulim ile iyi bakarım seni. Ha bu davulim ile iyi bakarım seni. Ağlanacak halime ben gülmedim, gülmedim. Ağlanacak halime ben gülmedim, gülmedim. Geleceksen gel yavrum, ben acımdan ölmedim. Geleceksen gel yavrum, ben acımdan ölmedim.
Alış oğlu. Hop hop.
Doğum yerim Vezirköprü, orada doğdum büyüdüm. Doğum yerim Vezirköprü, orada doğdum büyüdüm. Oradaki dostları ne kadar özledim. Orada dostlarımı ne kadar özledim. Samsun'da salınacağım, salim salınacağım. İstedim vermediler, kaçırıp alacağım. Her cuma günleri sela okunur sela. Her cuma günleri sela okunur sela. Canlarım kurban olsun senin gibi kızlara.